Ayrılığın kanat sesleri. Bir derdim var tutamam içimde. Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Ayrılığın ateşi bir kor gibi, alev alev yangın yeri sanki. Meğer ne zormuş kanadı kırılmak, sensiz uçamamak, yalnız kalmak, dudaklarımdaki sözleri sana ulaştıramamak, gülen gözlerine bir daha bakamamak, yüreğindeki sevgiyi, merhameti, zerafeti bir kez daha hissedememek. Neydi bu yaşadığım? Acımın tazeliği mi, yoksa kor ateşin izi miydi? Biz penceredeki iki kumruyduk. Dedik ki bizi kimse ayıramaz. Çok mutluyduk. Öyle saf, öyle masum kenetlenmiştik. Söz vermiştik biz. Mutluyduk. Evet, biz iki kumruyduk. Kırılan kanadımız mı, dalımız mıydı? Birlikte uçtuğumuz sevda semasından ayrılığın kanat sesleriyle çırpındık. Anladım ki beceremedik, çakıldık. Biliyor musun sevda kuşum? Belki de biz ne kumru, ne baykuş, ne kırlangıç, ne de kartaldık. Ayrılığın kanat seslerini duyduğumuz, eşi ölünce ömür boyu yas tutan angut kuşuyduk.